Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlere harika bir yıldızname videosu hazırladım. Bugün biraz erken olacak arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz bu yıldızname falımızı. Fırsat buldukça sizlere gün içinde ve akşam üzeri atıyorum. Genelde yirmi üçten sonra geliyor videolarımız ama bugün böyle oldu. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyeti niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifine yüksek hayrına, duru görü hislerim ve öngörülerimle siz yıldızname severleri bakalım neler bekliyor. Öngörülerimi her zaman belirtiyorum, e, hislerimi belirtiyorum. Yıldıznamemizden bulduğum kelimelerle, gözüme çarpan kelimelerle sayfamızı açıyoruz arkadaşlar. Kim benimle uyumlanıyorsa da yorumlar kesiminden e, yorumlarını yapabilir, bana ulaşabilir. Kişiye özel bakımlarımızda yok siz değerli izleyenlerim. Hadi bakalım. <clears throat> Ee, bu arada burada arkadaşlar bir saniye. Şimdi siz değerli izleyenlerim, dün fil süresiyle alakalı sürekli yorumlar olmuştu. Haksızlığa uğrayan izleyenlerimiz vardı. Ben videoya başlamadan önce yirmi tane okudum. E, aldım, kabul ettim yazarak e, bendeki o enerjiyi şifa niyetine alabilirsiniz. Çünkü ben izleyenin, abonenin özellikle niyetine diyerekten okudum. yirmi tane yıldı, yirmi tane fil süresi okudum arkadaşlar. Bugün kimlerle de enerjimiz tutacak e, onu da bilmiyorum ama yorumlarda belirtirseniz e, ve bununla alakalı siz değerli izleyenlerim, özellikle bekar izleyenlerimizle başlamak istiyorum. Burada bir göz aydınlığınız var. <clears throat> Ayrıca e, bu falı izleyen izleyenlerin böyle çevreniz sizi bir darlıyor. Size en yakın akraba çevrenizde olabilir. Sizi çekemeyen kişilerin e, hasetliği, fesatlığı, nazarı, e, burada böyle üzerinizde ağırlığının olduğu kadar da e, bir de şu var. E, böyle maşallah demeyi bile çok gören insanlar var etrafınızda. Bu kişiler gerçekten çok fesat, kalbi kötü, sizin enerjinizi hem gözleriyle hem sözleriyle hem de burada destek olacaklarına köstek olarak düşürmeye çalışıyorlar. Ya Rafi esmasını e, bol bol çekin arkadaşlar yıldızınızı yükseltmek için. Sürekli yazıyorum zaten, sürekli söylüyorum. İsmin içinde R olabilir. Bu isminde ve verdiğim soy isminde de olabilir. R harfi kumral tenlerde bir kişi var. Bunlara karşı kendini korumalısın. Bir tane de beyaz tenli var. Onun isminin içinde de E var. N harfi U da olabilir arkadaşlar. Elinizdeki tedbirleri arttırın. Bazen e, büyük ihtimal okumalarımı bırakıyorsunuz. Bazen böyle e, yarım mı yapıyorsunuz ya da sayısını mı tam uygulamıyorsunuz. Başınız sürekli ağrıyor. Bu kişilerin nazarları, ketumları üzerinizde. E, tedbirleri yapmalısınız. E, umarım böyle Rabbim de tez vakitte şifalandırır.
E, siz de bunun bilincindesiniz. E, böyle sürekli esneme, gözünüzün yaş hali, ağlama hali, durduk yere sinirlenme, yatmak isteği, uyku bozukluğu. E, burada düşüncelerinin de dağınıklık var. Yani kelimeyi, e, kelimelerinizi böyle e, dağınıklık var. Durduk yere böyle sinirlenme, durduk yere ağlama, durduk yere sıçrayarak uyanma, uykuyla alakalı bir probleminiz var. Korkularınız, endişelerinizle e, olduğunuzu hissettirdi bana. Ben bunu bir nazar enerjisi olarak hissettirdim. Ben de sizlere çok güzel e, söylemek istiyorum arkadaşlar, arkadaşlar ama e, hatta konuşturmuyor bugünkü yıldıznamemiz. E, buradaki kötü enerjiler bu yönde size böyle e, yansımış bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. Lütfen bol bol kendinizi, size ne iyi geliyorsa o duayı okuyun. Genelde e, bu süreçlerde e, Peygamber Aleyhisselam'ın e, torunlarına, çocuklarına okuduğu bir dua var. Ben onu bir bırakayım arkadaşlar. Ama böyle korkulu rüyalarınızın farklı bir alt sebebi de var olduğunu, bununla alakalı durduk yere gerginlik yaşandığını, evliyseniz evliliğinizde yine belirtiyorum ki burada negatif bir nazar enerjisi ya da negatif bir büyü enerjisi mevcut. Ne yapabiliriz diye soruyorsunuz sürekli. Bunu çevremden de yapanlar, daha önce yapan danışanlarım da var. Şunu da belirtmek istiyorum. Bir bardak suya e, siz değerli izleyenlerim sirke ve tuz, su, e, tuz ekleyip arkadaşlar Felak ve Nas'ı yirmi bir defa okuyun. Tekli okuyun arkadaşlar. E, Felak ve Nas suresi e, arkadaşlar sizlere iyi gelecek. Hanede tutun arkadaşlar. O en çok böyle hangi kişiyi nerede ağırlıyorsanız oraya koyun. Kötü insanların şerrinden, varlıklarından, oyunlarından diyerekten Rabbime sığınıyorum diyerekten siz ve sevdikleriniz de bu nazar enerjisinden kurtulur arkadaşlar. Nazar gerçekten hasta edebilir. Bu formülü yapın çünkü burada bir duanız var. Gerçekleşmesini beklediğiniz ve beklentilerinizin de artık oluşma enerjisi çok net gösteriyor. E, canınız o kadar yanıyor ki, o kadar çaresizlikle sıkışmışsınız ki bir konu değil, bir, iki, üç konuyla alakalı şu an bu sizin sevdiklerinizle alakalı sınavda olduğunuzu gösteriyor. E, burada şöyle de bir durum var. O kadar çok sıkışmışsın ki kurtulup selamete çıkmak istiyorsun. E, arkadaşlar yirmi üç gün içerisinde ya da saat yirmi üçe kadar burada hangi alanda tıkandıysanız açılmalarla alakalı güzel göz aydınlığı haberleriyle güzel görüşmeler, burada akışlar başlayacak yirmi üç rakamıyla beraber. Tabii ki rakamlar çıktıysa burada böyle bir mühürleyelim lütfen.
Haberleriniz var. Bu haberler yirmi üçüne kadar gelecek. İlahi adalet döngüsü, geç gelen özür, geç gelen bir adım, geç gelen bir hediye ve bir küslüğün sona ermesi, bunlarla alakalı bir gelişme yaşanacak. Hatta böyle iki ayrı yerden yolcunuz var. İkisi de uzak yerden gelecek. Bu yolcularınızın misafirleriniz geliyor, yatıya gelecek ama hukuki bir süreçte hakkınız olanı kazanmak istiyorsunuz ve bu süreç ertelenmiş olduğunu gösteriyor ve bir şekilde aksilikler, bir şekilde maddi yönden de ertelenme mi yaşanmış ama bu hukuki süreç her neyse ertelenmiş olduğunu ve gerçekten artık illallah etmişsiniz. O kadar çok sıkılmışsın ki elini kaldırmış hararetli bir konuşma yapıyorsun. Aksilikler, ertelenmeler ciddi bir şekilde bu hukuki süreç her neyse burada sende bir travma oluşturmuş. Buna dair, buna benzer artık mahkeme, hukuki, e, buradaki durumlarla alakalı fırsatlar ve e, destek alaraktan e, buradaki destek maddi bir destek. İsmin içinde İ, H, E harfinde bir erkek gözüküyor. Kumral tenlerde bir erkek, hafif göbekli bir erkekten maddi bir destek alaraktan bu hukuki süreci hızlandıracaksın. Aslında bazı şeyler sizin lehinize. Burada bir eğer ki helallikse, burada bir mahkeme ise, hakkınıza kim girdiyse helallikle sonuçlanacak. Çünkü sizin lehinize burada biri gelecek, sizden de helallik isteyecek diyor yıldıznamemiz. Ve burada şunu da belirtmek istiyorum ki karşı taraf e, hakkınıza hangi konuyla girdiyse, ne ektiyse onu biçmeye başlamış. Çünkü onun da hakkına girenler, onun da arkasından dönen dolaplar var olduğunu gösteriyor. Ve şimdi burada haksa konu, hakkınızı almakla beraber e, başlayacaksınız. Bazı durumların gün yüzüne çıkacağı, aydınlanacağı, ferahlanacağı, e, burada selameti göreceğiniz günleriniz var. En önemlisi burada e, on yedi vakit içerisinde bir de ziyaret gözüküyor. Bu bir aile ziyareti, bir yatır, bir türbe bilemiyorum ama oradan bir dua alacaksınız. O duanızın olduğunu göreceksiniz. Bazı yüzleşmeler var. Sizden gizlenen, arkanızdan parayla alakalı, işle alakalı, buna benzer konularla alakalı burada bazı olaylar gün yüzüne çıkmaya çalışacak. Bunda şunu da belirtmek istiyorum ki çalışacak dediğim nokta ne biliyor musunuz? Bunu ortaya çıkartacak bir kişi çalışıyor. Çünkü ismin içinde H harfinde F, C, Ö, E, I, R olabilir. Senin tarafında gün yüzüne çıkması adına elinden gelen çalışmayı yapacak. Yüzleşmeler var ama sizden bu gizlenen konu, durum her neyse ortaya çıkacak. Evet, belki eşinizle alakalı, belki evladınızla alakalı içinizi kemiren bir şeyler var. Sizi rahatsız eden durumlar var. Bu durumlarla alakalı yüzleşerek ruhunuz aydınlanacak.
Bir yer değişimi yansıdı. Bulunduğunuz yerden ayrılmak gözüküyor. Belki bu bir evlilik, belki bir iş e, ama bulunduğunuz yerden şu an siz gidiyorsunuz ve e, burada e, yer değişimi var ama bulunduğunuz yerden ayrılıyorsunuz. İşinizle ya da hanenizle alakalı iyi bir ayrılış olacak. E, sonrası berekete ve şansı da göreceksiniz. Köklü bir değişim, adaletin kılıncının çekilmesi, bir davada haklı olduğunuz anlaşılacak. Bu dönem şartlar e, sizi mutlu edecek, parayla alakalı bir stresin varsa, bir sınavsa, eğitimse, kariyerse kader çarkı dönmeye başlamış. Artık böyle meyveleri toplayacaksın. E, aslında böyle bereketlisin. Yıldıznamemizde inşallah e, siz değerli izleyenlerim e, bereketli bir sürece e, girersiniz. Bereketlisin, e, meyvelerini topluyorsun, uzaktan haberlerim var. Hatta bu haberlerin üç kişiden geliyor. E, kendine has çizgilerin var ve kimseye de eyvallahın yok. Dağ gibi gözüküyorsun, dağ gibi duruyorsun ama o kadar da e, arkandan konuşuluyor ki işte bu hasetçiler, bu nazar edenler, işte bu dağ gibi duruşundan herkese, her şeye burada bir cevabım var ama kendinle alakalı kalbinde gizli tuttuğun duanı, bir planını lütfen anlatma. Şimdi burada olaylara, insanlara rağmen dimdiksin. Bir de planladığın ve istediğin bir şey var. Ona sahip olacaksın. İşte o konuyu anlatma lütfen. Çünkü burada e, arkadaşlar on beş rakamı çok net ki çıkmış. on beş gün olabilir. E, saat on beş gibi bir adım atıyorsun. Bu adım köklü bir değişim olacak diyor yıldıznamemiz. Zor zamanlar geçiriyorsun. Artık bu zor zamanları bu verdiğim süreçler aralığında yavaş yavaş üzerindeki gaflet de kalkacak diyor. Bir şey var hayatınızdan silmek üzeresin, çıkartmak üzeresin. Aslında çıkarttığın anda kuvvetleneceksin, doğru da bir karar vereceksin. Bir şeyi kafanda kurmuşsun, bir şey kafana çok takmışsın. Mutlaka elde edeceksin o taktığını, o kurduğunu. Amacına, niyetine ulaşacaksın. Çocuklarınızla alakalı bir karar mı verilecek ya da onların düzeniyle alakalı ama çocuğunuzun kendisiyle alakalı bir karar verilecek. Bu hafta hanede bir toplantı, bir konuşma, biraz gerilim de olabilir ama bu gerilimin arkasında iyileştirici hamleler de olacak. Çünkü çocuklarınızın bir sıkıntısı var ama bu her neyse bununla alakalı bir karar verilecek. Önce biraz çekişmeli konuşma, biraz hararetli bir konuşma olacak ama gücü ve kuvveti siz değerli izleyenlerim her şekilde e, üzerinize atmaktan e, ve bu e, gücü ve kuvveti siz değerli izleyenlerim burada sizin istediğiniz şekilde söz sahibi olmak sizin tarafınızda diyor. Evet, maddi olarak destekler var. Biraz böyle otuzundan sonrası yeni olanaklar, yeni fırsatlar, yeni şanslar, yepyeni bir anlaşmaya imza atacaksınız. Hatta aklınızda hiç yokken bir işe imza atacaksınız. Gölgenizde dinlenen ve kalbinizi kıran bir kişiden haber alacaksınız. Aslında bu aklınızdaki kişi olabilir. Bu yük ona çok ağır gelmiş, e, duygularını bastırmış ve size hatalar yapmış bu kişi. E, bu kişi adaletsizce davranmış. Size bu kişi bir adım atacak. E, sonrası hatta şunu da çok net belirtmek istiyorum ki e, bir adım gelecek ama e, sonrası e, böyle bir adalet sağlanacak. Asıl merak ettiğiniz bu yaşamın e, bu sebebi nedir? Bu olayın durumun sebebi nedir? İşte bu kişiler e, tamamen e, onun tarafından, iş çevresinden, arkadaş çevresinden tamamen menfaat ve para uğruna size karşı burada kışkırtma, yani resmen şeytanlaşmışlar aranıza giren bir kadının pislik bir enerji. Ee, çok özür diliyorum, çok pislik bir enerji, iyi bir enerjiyle değil, sarışın bir kadının enerjisi. Bu insan e, bu aklınızdaki kişiyi şişirmiş, dedikodularla doldurmuş ve bunun yüzünden size nasıl davranacağını, size yaklaşımları, size karşı tutumları, sözleri, e, buradaki tuttuğu eli bir anda bırakması bu kadından kaynaklı. Aslında oyuna gelmiş, kandırılmış ama hiç mi aklı yok diyorsunuz. Ama hayır, aklı var ama e, bazı şeylerde yine şunu belirtmek istiyorum ki gözden tamamen uzaklaştıracak bu e, üçüncü kişi, aranızı bozan kimse, aranıza girenler kimse, bunlarla alakalı yine belirtiyorum ki yüzleşmeler var. Kadersel aşkınız, yalnız olanlar, kadersel aşkınız hayatınıza gelecek. Çok güzel bir aşka burada yelken açacaksınız ve bir anda karar verecek ve bir anda yol alacaksınız. Ee, ve e, siz değerli izleyenlerim aydınlanma adına da güzel bir aydınlanma da yaşayacaksınız. Ee, özellikle yirmi ikisi ve yirmi üçü sizin için güzel bir süreç olacak. Şans sizden yana siz değerli izleyenlerim. Beni buraya kadar izleyen, bana buraya kadar eşlik eden hepinize ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın canlarım.